Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlerle birlikte Happy Halloween, yani Cadılar Bayramı'nda ikinci bölüm ne yapacağız? Buradaki arabaları göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Ve de şöyle karakterim Superman, yani Superman diyeyim kısacası. O zaman videomuza başlayalım. Şimdi Easy'den o zaman başlayalım. Easy olarak Easy'den başlayalım. Şimdi şu arabalara şöyle indiğimizde Easy'de zaten gördüğünüz gibi böyle şey. Şimdi bu arabayı çıkartıyorum. Ben kolayca çıkartabiliyorum çünkü ben görevi tamamladım. Bu araba, şöyle önünde bir tane kabak var. Motor var. Bunun rengini eğer e, araba pesiniz varsa mor gibi yaparsınız, böyle gece ise de canavar kamyon gibi olabilir, bilmiyorum. Burada bir tane oturak var. Böyle ateş edebiliyor, hem tank gibi de kullanabiliyor. Çok iyi. Şimdi şöyle bir bununla sürüş testi yapalım. Şöyle yukarı doğru arttıralım. beş, beş yapalım. elli beş yani. Şöyle bir bakalım güzel mi? Yani fena değil. Bayağı böyle arabaları falan var. Bunlar e, çok güzel R P yapılır. Böyle her şeyi böyle turuncu gibi yaparsanız. Karakteri falan. Çok güzel. Bunlar R P'ler yapılır dedik. Siz de yorumlarınızla puan vermeyi unutmayın. Ben buna puanım yani şöyle baktığımızda ben buna bir sekiz veriyorum. sekiz. O zaman diğer arabaya çağıralım.
Bu arabamız ise mor araba. Önünde böyle arabada bu ne? Kam motor, motor. Şöyle önünde korumaları falan var böyle çarpınca böyle koruma. Üstünde çok güzel bir şekilde lastik var. Şuralar şöyle sivri. Arkasında ooo bu sivri bir araba. Arkasına baktığımızda örümcek var. Bunu turuncu yapınca çok güzel olmaz ama bu tür R P'lerinde çok iyi gider. Oo, arkasından mor duman çıkıyor. Evet evet evet. Bu arada test sürüşü yapmayı unutmayalım. Arkasından böyle mor duman çıkıyor. Egzoz diyeyim kısacası. Çok iyi. Ben buna şöyle bir durayım. Bir yerde. Şöyle. Ben bu arabaya gerçekten onda onu hak ediyor. Diğer iki arabaya sekiz vermiştim ama bu daha güzel olduğu için buna on verdim. O zaman diğer iki arabamıza geçelim. Şuradan. Bu araba oha! Çok büyük. Şu baltayı tıklayınca balta veriyor mu hatta? Vermiyor ama harbiden çok güzel. Ve baktığımızda arkada mezarlık taşı falan var. Üstünde kutu var şöyle kuzgun gibi. Bu diğer arabayı böyle şeytan arabası gibi kullanabilirdim. Bu da harbiden çok güzel olmuş. Mesela dağ gezisine çıkma R P'si yapılır. O zaman şöyle bir sürüş testi yapalım bunu. Ben de ilk defa sürüyorum bu kadar büyük olduğunu. Oo, çok büyük yerlerden geçiyor. Tamam, tamam. Ben buna bir ben buna test yapacağım. Yapacağım. Bu test yapılır bir araba kesinlikle. Oo, geri geri. Ben bu arabaya şöyle bir turladıktan sonra puanımı vereceğim. Bu ne? Keşke bu Brookhaven'ın direkt kendisine eklen. Yanlardan falan mı gidiyor bu? Bu araba çok güzel, güçlü. Bir de. Dur bir.
Şöyle gidelim. Araba kesinlikle on buna yüzden puan veriyorum. Yüzden puan ver, verebilirsiniz siz de. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben buna yüzde yüz veriyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel. Evet. Şu arabayı göstermeyeceğim. O size sürpriz kalsın. Çiçeklerin bence rengi soluk herhalde. Bilmiyorum ben de. İnternetten gelmiyor olabilir. Peki internetten gelmiyor. Şimdi oyunda size göstermediğim eklenen şeyler de gördüm oynarken. Şöyle aşağı indiğimizde zaten e, Allah benim ekrandan çıktı. Şöyle görüyorsunuz. E, bazı şeyler yeni olduğunu fark edebilirsiniz. Şöyle yeni gelen eşyaları alıyorum. Şöyle. Hı. Tamam. Şimdi yeni eşyalardan bir budur çünkü ben bunu görmüyordum. Zaten diğer ki biliyorsunuz diğer videoda tanıttığım gibi böyle bir bu sadece ev falan konuyor yani. Değişik yani konuyor. Burada da gene trick or treat, trick or treat diye yani şeylerimiz var. Size sesi geliyor buradan. Gelmiyor oyunun sesi, bende kapalı. O zaman diğer gelen şeylerimize geçelim. Evet. Diğer gelen şeylerimiz gördüğünüz gibi avatarda. Avatarda böyle bal kabaklı şeyler geldi. Buraya Halloween yazdığımızda fontunu da göreceksiniz. Yani Roblox herhalde buraya en beğendiklerini koyuyor. Broken yapımcısı. Kendisi eklediklerini, evet kendisi eklediklerini koyuyor. Burada altlar var, işte kızlara da var, erkeklere de var böyle alt üst. Şöyle ben bir bakıyorum etrafa.
Yüzler de eklenmiştir kesin. Yüzlerden en iyi bayağı kız yüzü falan var. Bunları da siz de deneyebilirsiniz. Ben şimdilik videoda teker teker hepsini denemeyeceğim. Şimdi buraya eklenmiş şöyle güzel bir şeyler. Oo. Evet, çok güzel şeyler eklenmiş. Evet, bayağı güzel şeyler eklenmiş. Şimdi şuradan saça bakalım. Saç eklenmemiştir ya. Halloween saçı diye bir şey var mı? <laughs> Saçlarda bir şey yok. Bir dakika, ben bir şeye bakıyorum. Ee, tamam. Baktım şey. Bir baktım. Gözlük. Şöyle güzelinden maskelerimiz var. Bunları çok beğendim. Çok beğendim. Harbiden. Aa, okul R P'si tam. Bunlar çok güzel. Oo, gamer maskesi. Bak. Bu ne ya? Bunların bazılarını oyuncular kullanabilir. Yani ben mesela bunu çok beğendim. Bunu deneyebilirim. Bunu ben deneyeceğim bu arada. Bu maskeyi şeyde deneyeceğim. Halloween şeyinde. O maske nerede? Gözlüklerde. Bu çok iyi değil de bak. Bu çok iyi değil. Normal maske. Gamerlara bunu tavsiye ediyorum. Evet. Baya güzel. O zaman şöyle bir ben Superman'e geçeyim şöyle. Animasyonumu çaldılar. Olamaz. Hı. Tamam, gel şimdi. Şimdi şuradan gözlüklere baktık. Çantalara bakalım şöyle. Olamaz. Her like de bu hapishaneden kurtuluyorum. Evet. Şöyle bir şey var. Bu ne ya? Çanta. Evet, çanta. <laughs> Ha, oyunlarda girer. <laughs> Bunları siz denersiniz. Ben bunları görün ne yazıyor neyse. Among Us. İşte burada arcade'ler falan var. Çıkar şunları çıkar. Tamam, maskelere bakalım. Maskelerden ben güzel bir şey bekliyorum açıkçası. Hmm. Tek güzeli bu mu ya? Bir de bu var. Uf. Ben videonun diğer kısmına buna devam edeceğim. Evet. Ben videonun diğer kısmı da buna devam ediyorum. Bunu da eskiden yapılırdı ya. Keşke. Eskiden olsaydı yapardım. Hani bir taktik var. Belki bilirsinizdir. O taktik de yapardım. Huzur. Burada da işte kravat var. Ee, işte. Tamam. Burada da güzel şeyler var. Çantalara bakalım. Burada da çok güzel şeyler var. Özellikle petlerde güzel şeyler var ama ben, ben bunu almayacağım. Önlerimi çok kapatıyor. Bak, başka eklenen bir şey var mı? Başka Happy Halloween yazısını biliyorum. Başka da da eklenen bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Size de tekrardan iyi Cadılar Bayramınızı diliyorum. Görüşürüz. <laughs> Tamam. Görüşürüz. Ve bay bay.